Teyzemin bir tane küçük tüpe ihtiyacı var, orada yapardı yemeği. Vakit nakittir, her konuda değerlendirmek lazım. Work and travel yapıyor teyzem.
Sensiz kârim yordu bu bedenim. Sen gittikten sonra gülmedim.
Unutmayayım diye not aldığım notu da unutuyorum. Telefonla konuşurken telefonu aramam ayrı muamma. on beş dakika önce sakladığım bir şeyin yerini bulamıyorum sanırım, benim B yirmi dört'üm eksik.
Eskisi gibi.
Kardeşimin anlatacak çok şey var. Usta Splinter. Antep'in hamamları. Çaktırmadan kesiyor. Kanka çaktırmadan bak dendiğinde. Hangisini seçsem diye düşünüyor kral.
Ваня.
Tokyo Drift'ten daha iyi yapmış. Adam hakkını vermiş. Düğünüm böyle olmayacaksa hiç olmasın daha iyi. altı yüz otuz iki yıl her gün bir çivi çakıldıysa olabilir. Bunun içinde kaybolsam. Ne saklambaç oynanır be. Bozmamış ki gömmüş. otuz sekiz yıldır buna hazırlanıyor sanki. Yıllardır bu anı bekliyormuş. Bozmamak ne kelime, atom bombası atmış. Adamın kariyer aşkını bitirdi. Adam güneş sisteminin nasıl oluştuğunu anlatıyor. Annenin nişanı yüzde yüz. Hassasiyet kodu var mı? Bir sonraki hamleni tahmin etmelerine asla izin verme. Biraz daha gelmese arabayı sürüp giderdi. Gördüğü halde hala basması. Ve sürekli basmayıp aralıklı çalması, aklını seveyim senin. Tek marşta çalışıyor kardeşim, daha ne? Babamın kullandığı telefon. Kilitli ekran işte, ne güzel.
It is time.
Lütfen bu akım haline gelmesin rica ediyorum. Bokunu çıkarmak bu olsa gerek. Umarım partide salona sıçmamışlardır.
İnşallah hep birbirinizin ağzına verirsiniz. Kızlara çok yüz vermeyeceğim broya. Agamla minimum samimiyet.
Çek bebeksi tenini çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek.
doksan derece pamukluda attım, sorun olur mu?
Kralı çek, kraliçeyi çek.
Afiyet bal deterjan olsun abla. Kanser garanti.
Görünce hepsi dertlenecek.
Bataryanın daha uzunu yok muydu? Peki bataryayı değiştirmek akıllarına gelmemiş mi? bir elli kızlar için ideal bir tezgah. En sonda izin gününe çıktı. Her ay sonu kredi kartlarımın birbirine uyguladığı tarife. Sonsuz enerji. Değil papatya çayı tarlasını yese geçmez bu sinir. Bu yaşta ne bu şiddet bu celal. Şimdiden böyle sinirli ise büyüdüğü zamanı düşünemiyorum.
Турецкийді алдық қой Новозардан, турецкий дейсің. Бірақ жақсы шоколад отырған.
Çıkarmak için eğilmeye gerek yok, pratik aslında. Yürümene gerek yok, o seni gideceğin yere götürür. Tekerlekli dönen çorap.
Göründüm güçlü düzeldim sandım ama hep bunalım.
Yazın fişi tak, soğuk soğuk giyin.
Hayır.
Abi o değil de yiyecekleri de diğer dolaba mı koyuyorsun? Don, durucu.
Ne mümkün.
Upgrade with a laser and muzzle. I'm on a whole nother level, I'm geeky.
Fanın bilgisayarı var. Ama fanları ters takmışsındır. Fatura tavan. Şimdi üşüyecek.